Alman Der Spiegel dergisi polisin ZSCHAEPE'nin aşırı sağcı katiller Uwe Böhnhardt ve Uwe Mundlos'la birlikte yaşadığı eve bir su arızası nedeniyle durumu tespit etmek amacıyla girmek istemiş ve ZSCHAEPE'nin buna izin vermemesi üzerine kendisini karakola çağırmış olduğunu belirterek ZSCHAEPE'nin iki bin yedi yılının Ocak ayı ortalarında karakola giderek kendisini Suzan E olarak tanıtmış ve polisin sorduğu sorulara çelişkili cevaplar vermesine rağmen kendisinden şüphe edilmemiş olduğunu yazdı. ZSCHAEPE'nin kendisini birçok yerde farklı isimler altında tanıtmış olduğunun da tespit edildiği ifade edilen haberde, ZSCHAEPE'nin ifade verdiği sırada aşırı sağcı arkadaşlarının sekiz Türk'le bir Yunanlıyı öldürmüş, ifadesinden yaklaşık üç buçuk ay sonra da aşırı sağcıların silahını almak üzere bir kadın polisi öldürmüş olduğu kaydedildi. Türklerin öldürüldüğü ve ZSCHAEPE'nin arkadaşlarının izleri yok etmek amacıyla kullandığı Zwickau kentinde evde bulunan Çek yapımı Ceska seksen üç marka tabancanın da bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında yasal olarak İsviçre'ye gönderilmiş olduğu belirtilen haberde olayla ilgili olarak İsviçreli bir silah tüccarının yirmi Ocak'ta gözaltına alındığı ancak iki gün sonra serbest bırakıldığı bildirildi. Böhnhardt ve Mundlos geçen yılın Kasım ayı başında bir banka soygunundan sonra yakalanacaklarını fark ettikleri için intihar etmiş. ZSCHAEPE bu olaydan kısa bir süre sonra polise teslim olmuştu.